Nazilli Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Aydın İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalarda bilişim sistemlerini kullanmak suretiyle nitelikli dolandırıcılık ve suç gelirlerini kripto varlıklar üzerinden aklama suçlarına örgütlü olarak işleyen organize suç örgütü üyesi şüphelileri tespit edildi. Samsun'un da aralarında bulunduğu Aydın'ın merkezli 17 ilde organize suç örgütüne yönelik gerçekleştirilen operasyonda 1 milyar 49 milyon TL'lik işlem hacmine ulaşan dolandırıcılık gerçekleştiren ve bu parayı kripto varlıklara çevirerek akladıkları tespit edilen 38 şüpheli jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınırken suçta kullandıkları çok sayıda dijital materyale el konuldu. Şüpheliler adli işlemlerin tamamlanmasının ardından bugün sabah saatlerinde adliyeye sevk edildi.